Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte köyde doğduk. Sen de bir tane
Demirli bak bak soydu bana soydu.
burada bir tane daha var kanka. Bir tane daha olması lazım.
Tamam, o benim o zaman. Ne çıktı bundan? Kötü mü? Tek fidan mı çıktı? Ne çıktı oğlum o zaman? Aa!
Bu da bekle, burayı saymıyor.
Abi adam set şey yapmış ya.
Bakayım.
Set topluyor.
Sende ne var?
Of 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 baba.
Ben niye sana açmıyorum? Sana da bendekinin neredeyse aynıları çıkmış. Aa, arkadaşlar sunucu bağlantısı niye kesildi?
Obsidiyenleri de alayım.
İnternet var.
Zor.
Evet arkadaşlar, ben hemen yeniden geleyim. Kanka eşyalar ortak bu arada, demirler filan. Ama pantolon bot şey.
Biliyorum.
Ben demirleri istersen sana atabilirim.
Yok gerek. Ya ben niye giyemem bunu ya? Üstüne basılı tutunca giyiyordu lan. Ha doğru, elimizdeyken bir an unuttum.
Elimizindeyken.
Elimizin. Şuna bir portal açabilir miyiz şu an? Açamıyoruz.
Birazcık daha bulmamız gerekti. Bir dakika, bir dakika kanka.
Bir dakika o.
Tek girişli yapabilir miyiz acaba da?
Neyi?
Onu.
Tek girişli.
Yani büyük değil. Arkadaşlar Ömer ufak bir sorun yaşadı. Videoyu burada bitirsek mi acaba ya? Ömer, bu çok sorunlu olacak. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Neden biliyor musunuz? Beni oyundan attı.
Evet.
Hamza'yı da attı. O yüzden sorumlu olduğundan sorumlu biliyorum.
Evet. Videonun part 2'si gelecek. Bu video çok kısa, anlıyorum sizi. O yüzden part 2 gelecek.